Karabağ'da anti-terör operasyonu başlatıldı, Ermenistan yardım arayışına girdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı son zamanlarda artan Ermeni provokasyonlarına ilişkin açıklama yaptı. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki Ermeni silahlı güçlerin son birkaç ayda Azerbaycan ordusunun mevzilerine sistematik şekilde ateş açmasının ve diğer provokasyonlarının gerilimin bu denli artmasına neden olduğu belirtildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Karabağ'daki operasyonun ana amaçlarına neredeyse ulaştığını belirtti. Sivillerin hak ve güvenliklerinin Azerbaycan Anayasası ve uluslararası yükümlülükler çerçevesinde sağlanacağının teminatını verdi. Diğer taraftan yetkililer Azerbaycan kontrolündeki Şuşa'ya ağır silahlarla saldırı düzenlendiğini ve bir sivilin hayatını kaybettiğini açıkladı. Ermenistan Savunma Bakanlığı Bakü'nün Dağlık Karabağ bölgesindeki Ermeni yanlısı ayrılıkçılara karşı yerel terörle mücadele faaliyetlerini başlattığını duyurması sonrası Azerbaycan sınırındaki durumun istikrarlı olduğunu açıkladı. Ermenistan bölgede askerimiz yok açıklamasını yaparken Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova taraflara kan dökülmesini durdurma çağrısı yapıyoruz dedi. Öte yandan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan'da çeşitli kaynaklar tarafından darbe çağrılarının yapıldığını ifade etti. Paşinyan, Azerbaycan güçlerinin Karabağ'daki nüfus merkezlerini ele geçirmeye çalıştığını iddia etti. B M Güvenlik Konseyi ve Rus Barış Gücü askerlerinden yardım istedi. Yaşanan tüm bu gelişmelerle birlikte Ermenistan, Azerbaycan'ı Karabağ'da etnik temizlik yapmaya kalkışmakla suçladı. Ermeni ayrılıkçılar Azerbaycan'a ateşkes çağrısında bulundu. Avrupa Birliği temsilcisi A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, A B Karabağ'daki askeri gerginliği kınıyor ifadelerini kullandı. Azerbaycan'a askeri eylemleri durdurma çağrısı yaptı. Öte yandan Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı başlattığı operasyona Türkiye'den de destek geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ikinci Karabağ Savaşı'nın sona ermesinden bu yana geçen yaklaşık üç yıllık sürede sahadaki duruma ilişkin olarak sürekli dile getirdiği meşru ve haklı endişelerin giderilmemesi neticesinde Azerbaycan'ın kendi egemen toprakları üzerinde gerekli gördüğü tedbirleri almak durumunda kaldığına dikkat çekildi. Ermenistan'ın yaklaşık otuz yıldır sürdürdüğü işgali ve Azerbaycan topraklarında kurduğu sözde cumhuriyeti hiçbir ülke ve uluslararası kuruluş tanımadı. Bu süreçte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Ermenistan'ın işgal altındaki bölgeleri derhal boşaltmasını içeren dört karar kabul etti ancak Erivan yönetimi bu kararlara uymadı. Azerbaycan tarafı çözüm sürecinin başlaması için Ermeni askerlerinin işgal ettikleri bölgelerden çekilme şartını öne sürüyor. Bakü yönetimi, Dağlık Karabağ'a yüksek statülü özerklik vaat ederken, Ermenistan bu bölgenin Azerbaycan'dan ayrılarak bağımsız olmasını istiyor.